Evet, bugün omuz hastamız var. P R P uygulaması videosu. Ee, hastamız akut bir omuz ağrısıyla gelmişti. Çok şiddetli. Bursiti vardı. Yani omuza bir tür yumuşak doku romatizması ve sıkışma sendromu vardı. Inpigment dediğimiz. Kortizon iğnesiyle şiddetli ağrısını geçirdik. Ee, şimdi ise tekrar etmemesi için, çünkü daha önce iki kez yapılmış, her defasında altı ay bir yıl gibi sürelerle tekrar etmiş. Tekrar etmemesi için P R P enjeksiyonu yapacağız. Önce yine her zaman olduğu gibi ultrasonla yine giriş noktamızı belirleyeceğiz. Omuzun durumuna bakıyoruz. Geldiğinde yo-, çok yoğun bir bursit dediğimiz omuzda ödemi vardı. Onun çok azaldığını görüyoruz. Yine giriş noktamızı tespit ettik. Birazdan, e, bu tespit ettiğimiz noktadan ultrasonu kullanarak P R P enjeksiyonumuzu yapacağız. Evet, gerekli hazırlığımızı yaptık. Hastadan daha önce aldığımız kandan elde ettiğimiz P R P bu kadar. Omuza P R P'yi yüksek miktarlarda kullanmıyoruz. Ee, çünkü omuzda yapacağımız alan oldukça dar. Buradan ultrasonumuzla yine girişini tespit ettik. Evet, derin bir nefes geliyor iğnemiz. Sıkıntı olmaz, rahat bir enjeksiyondur. İğne ucunu gördük. Evet. Birazdan tendonun üzerine doğru iğnemizi yaptık. Ve çıktık. Oldukça başarılı bir iğne oldu. Hastamızın da canı yanmadı. Kolumuzu indirebiliriz. Normal hale getirelim. Var mı sıkıntı?
Hayır.
Çok da güzel oldu. Biraz hareket ettirip dağılmasın.
Ya bu bir kereyle mi böyle? Ben birkaç kere basacaksınız gibi geldi yine.
Yok, tek yapıyoruz.
Tek hı.
Peki, geçmiş olsun.
Aa, sağ olun. Bir